Anda çığ felaketinde hayatını kaybeden vatandaş
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, koronavirüs salgını için Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını anlatan bir video yayınladı. Videoda koronavirüs ile mücadelenin gün geçtikçe daha da güçleneceği vurgulanırken 30 araç, 155 personel dezenfekte çalışması yaparken sayının 53 araç 250 personele çıkarıldığı duyuruldu. Başkan Böcek mesajında, "Korona için teyakkuzdayız. Görevli ekip ve araç sayısı arttırarak riskli olan tüm yerlerde temizlik ve dezenfekte çalışmalarına 7 gün 24 saat devam ediyoruz" ifadelerini kullandı.
arkadaşlarım. 31.